Arkadaşlar bu yazmanın ucuna şu yeşil iplikten çim yapacağız. Bir. Bir. Bir, iki, üç, dört zincir çektik. bir, iki, üç, dört. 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 Tığ battının zincirinin altından giriyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. dört. Şu tığ battının altından giriyoruz. Şimdi arkadaşlar çiçek yapacağız. Çiçeğin yerini yapıyor. bir, iki, üç, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Şimdi şuradan şuraya döndük. Şimdi şuradan şuradan bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. Şimdi baş aldık. Tek bir baş aldık. bir, iki. Çift baş alıyor arkadaşlar ikincide. Tekrar çift alıyor. bir, iki, üç oldu. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektik arkadaşlar.
Bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi şuraya düğümlüyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane zincir çektik çim yapmak için. Şuraya şöyle bir, iki, üç, dört. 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 Şimdi arkadaşlar bitireceğiz burasının çimini. bir, iki, üç. Bak şunu yaptık. Şimdi başına çiçek yapacağız arkadaşlar. Şu ip arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir, iki tane yaptık zincir. Şimdi şuradan ters tarafından şöyle Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. Ters tarafından bir. Şimdi geri çeviriyorum arkadaşlar. Bak. Şuraya çiçekler düzgün durmak için bir tığ bassız bir bat, dolgu yaptık oraya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi şuradan geri çeviriyor. Bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektik. Şimdi arkadaşlar şuradan şuraya düğümlüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektik arkadaşlar. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi. Şimdi şuradan zincir çekiyor arkadaşlar. Zincir çektik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi böyle oluyor. on bir. Şimdi şuradan sık çekmişik on bir, on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir yaptık tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi arkadaşlar şuradan şuraya düğümlüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on iki tane çektik, sık oldu arkadaşlar. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, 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 sekiz. Şimdi bir, iki buraya düğümlüyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. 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 Arkadaşlar oyamız bu. Şimdi şey ettim, renk, rengarenk yaptım. Önceden hazırlamıştım arkadaşlar. Oyamız. Arkadaşlar şimdi şöyle elime alayım. Öyle göstereceğim. Şöyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bizi izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.